Eğer bu videoya like attıysan, sonra kanala abone olduysan, üstüne bir de bildirimleri açtıysan sen iyi birisin demektir. Ve umarım en büyük dileğin en kısa zamanda gerçekleşir.
Sakın onun dediklerini yapma ve aramıza katıl. <laughs>
Olamaz fakir. Fakir iyi misin? Konuş benimle.
Aa, Oğuz ne yaptı bu bana ya?
Isırdı seni. Vurdum ben de onu.
Olamaz fakir, ne oldu sana böyle?
Zengin, örümcek fakiri ısırdı. Fakir zehri alabildin mi bari?
Aldım Oğuz, aldım. İşte burada elimde. Hadi büyücünün yanına gidelim.
Fakir pek iyi gözükmüyorsun. Yürüyebilecek misin?
Yürümeye çalışacağım. Hadi gidelim.
Tüm bunlar boş boşuna ya. Şu çektiğimiz işkenceye bak. Fakir bir örümcek tarafından ısırıldı. Benim üzerimde büyü falan yok. Cemre'ye deli gibi aşığım ben. O çok güzel birisi. Eminim büyücünün yapacağı iksir de hiçbir işe yaramayacak ama siz rahat edin diye gidiyorum. Hadi gelin o zaman gidelim.
Geliyorum. Aa!
Fakir ne oldu, iyi misin? Yürüyemiyor musun?
İyiyim ben. Hadi devam edelim.
Fakir hiç iyi gözükmüyorsun. Yürüyemezsin bu halde. Gel buraya, taşıyacağım seni.
İyiyim ben. Yürüyebilirim.
Hadi zengin, bir an önce büyücünün yanına gidelim.
Of fakir of, belliydi böyle olacağı. Büyücü!
Olamaz. Ne olmuş fakire böyle?
Büyücü kraliçe örümcek fakiri ısırdı.
Evet, kraliçe örümcek ve adamları bizi fark etti. Onları vurup öldürdük. Ama kraliçe örümcek son anda fakiri ısırdı. Fakirin durumu gitgide kötüleşiyor. Baksana bembeyaz oldu, bir şeyler yap.
Bir şeyler mi yapayım? Ne yapabilirim ki? Dünyadaki en ölümcül zehriydi fakir. Kraliçe örümcek zehri. Tüm kanını sömürür.
Evet, fakirin tüm kanı yok oluyor şu an. Baksana bembeyaz oldu. Büyücü bir şey yapamaz mısın?
Ah, durun bir büyü kitabına bakayım.
Çabuk ol büyücü, çabuk ol. Canım kardeşim, kollarım da ölsün istemiyorum.
İşte bir şey buldum galiba.
Neymiş o, çabuk söyle. Kurtar fakiri hadi.
Kraliçe örümceğin zehrini silmemiz için kraliçe örümceğin zehrine ihtiyacımız var. Siz de zaten oraya kraliçe örümceğin zehrini almaya gitmiştiniz. Alabildiniz mi?
Evet, fakir zehri almıştı. Zaten tüm bunlar onun yüzünden gelmedi mi başımıza? Ne zehirmiş ya bu.
Güzel. Hemen verin zehri bana.
Al büyücü, zehir bendeydi, cebime koymuştum. Çabuk ol.
Ama şunu söylemem gerekir ki eğer bu zehri fakirin iyileşmesi için kullanırsam zengin bir daha eski haline dönemez.
Nasıl yani ya? Hayır olamaz. Bunun bir çözümü olmalı. İkisini de sağlığına kavuşturamaz mıyız?
Oğuz ben zaten iyiyim. Benim halimde bir şey yok. Saçmalıyorsun şu an. Fakirin iyileşmesi için kullanın şunu hemen.
Zengin iyi falan değilsin. Sadece hayal görüyorsun. Çok çirkin bir kadını çok güzel bir kadın gibi görüyorsun. Of, ne yapacağım ben ya?
O seçimini yap. Zengini mi iyileştireyim, fakiri mi iyileştireyim? Ama şunu söylemeliyim ki zengin her geçen gün daha çok aşk besleyecek ve sonunda aşktan kafayı yiyip ölecek. Öteki yandan fakiri iyileştirmezsem zehir tüm vücudunu kaplayacak ve o da ölecek. Yani demek istediğim şu ki seçimini yapmalısın. Fakir mi ölsün, zengin mi ölsün?
Ne? Ne biçim soru ya bu? Nasıl seçim yapayım ben ikisi arasında? Gidip kraliçe örümcekten birazcık daha kan alamaz mıyız? Alamayız tabii ya, öldürdük onu da. Ne yapacağım ben?
Büyücü hemen o iğneyi fakir için kullan. Ben iyiyim. Hem kötü olsam bile, aşktan öleceksem bile fakir için gerekirse ölürüm ben.
Hayır büyücü. İğneyi zengin için yap. Öleceksem öleyim ben.
Olamaz ya, olamaz ya, nasıl bir çıkmaz bu, ne yapacağım ben?
Seçimini yapmalısın Oğuz. Çabuk ol. Fazla vaktimiz yok. Eğer bu iğneyi fakir için kullanmazsam birkaç dakika içerisinde fakir ölecek.
Büyücü derhal iğneyi fakir için yap diyorum sana.
Hayır zengin. Sen iyileşeceksin. Gerekirse ben öleceğim.
Fakir saçmalamayı kes. Büyücü yap hemen şu iğneyi.
Evet Oğuz. Seçimin nedir? Hangisi ölsün?
İkisi de ölmeyecek büyücü, ikisi de ölmeyecek. Bir planım var. Sen şimdi yine git fakire yap.
Emin misin Oğuz? Son kararım mı? İğneyi fakire yaparsam eğer zengin ölecek demektir.
Hayır, zengin de ölmeyecek, fakir de ölmeyecek. Dediğim gibi bir planım var. Zengini bu büyüden kurtaracağım. Hem de büyü yapmadan.
Hayır Oğuz, bu imkansız. Böylesine kuvvetli bir büyüyü büyü yapmadan yenemezsin.
Tek şansımız bu plan. Hadi büyücü, fakire yap şu iğneyi. Ölecek yoksa birazdan.
Tamam o zaman. Fakiri yere bırakın. İşte iğnesini yapıyorum şu an.
Allah'ım lütfen bu işe yarasın lütfen.
İşte iğneyi yaptım. Fakirin kan akışı eski haline geri geldi.
Fakir iyi misin?
Fakir lütfen iyi olduğunu söyle, konuş bizle fakir.
Ah, iyiyim, iyiyim. Büyücü sana demedim mi iğneyi zengin için kullan diye? Niye benim için kullandın? Oğuz, zengini seçseydin ya, niye beni seçtin?
Bir planım var fakir. Zengin de kurtulacak, merak etme.
Oğuz, zenginin kurtulması çok imkansız gözüküyor. Planının işe yarayacağını sanmıyorum her neyse. Ama umarım işe yarar.
Olamaz zengin, sana ne oldu?
Aa, kalbim çok hızlı atıyor. Aa, kalp krizi mi geçiriyorum?
İşte dediğim şey tam olarak bu Oğuz. Yüksek doz aşktan kalbi pırpır ediyor. Böyle devam ederse birkaç gün içinde kalbi patlayacak.
Ne? Kalbim patlayacak. Of Oğuz, of. Zengini seçseydin de ölseydim ben.
Hayır, kurtaracağım zengini de. Of ya. Şimdi acilen zenginin evine gitmemiz lazım.
Aa, gidemem ben. Yürüyecek halim yok.
Gel zengin, şimdi sıra bende. Ben taşıyacağım seni. İşte bu kadar. Kardeşim benim. Hadi gidelim Oğuz.
Geliyorum fakir.
Zavallı Oğuz. Keşke elimden ikisini de kurtarmak gelseydi. Ama bu imkansız. Görünen o ki fakiri seçti. Zenginin umarım birkaç gün dayanacak gücü vardır. Bari birlikte son zamanlarını geçirsinler.
Babam nerede? Ben eski babamı çok özledim. Oğuz amcam, fakir amcam beceremedi galiba babamı eski haline çevirmeyi. Sanırım ben de başaramayacağım.
Aa, pis ufaklık. Nerede ağlıyorsun bakayım? Git birazcık ötede ağla. <laughs>
Hı, seni çirkin kadın. Karakterin de tipin kadar çirkin. Sen çok kötü birisin.
Tabii ya, çok kötü biriyim değil mi? <laughs> Çok kötü biriymişim. <laughs> Bunlar senin iyi zamanların. Söylemiştim. Demedi deme.
2 günde hayatımı mahvettin zaten. Babamın da benim de hayatını mahvettin. Babama ne yaptın doğru söyle.
Hiçbir şey yapmadım. Benim güzelliğime aşık oldu. <laughs>
He, yalan söylüyorsun. Doğruları söyle bana.
Aslında sanırım sana doğruları söylememin sana hiçbir faydası olmaz. Çünkü birazdan sana anlatacaklarım babana söylesen de sana inanmayacaktır. Babana aşk büyüsü yaptım ve her geçen gün bana daha çok aşık oluyor. Yani işin her geçen gün zorlaşıyor canım. Şimdiye kadar baban düzelmediyse bundan sonra hiçbir zaman düzelmeyecektir. Üzgünüm.
He, ne? Babama aşk büyüsü mü yaptın? Seni kötü cadı. Biliyordum zaten bunun normal bir şey olmadığını. Yoksa babam bana böyle davranmazdı.
Artık her şey için çok geç Ömerciğim. Baban eve dönsün, ilk işim seni evden attırmak olacak. <laughs>
He, olamaz.
Ama eğer ki evden atılmak istemiyorsan benim kölem gibi davranmaya devam edebilirsin. Böylelikle babandan ayrılmamış olursun. Ama dediğim her şeyi yapacaksın. Yoksa atılırsın bu evden. Duydun mu beni?
He, bunu kabul etmek istemiyorum. Ama bu kadını babamla baş başa bırakamam. Bunu babam için kabul etmeliyim. Tamam, kabul ediyorum. Ne istiyorsan yapacağım. Yeter ki beni bu evden attırma.
Güzel, anlaştık o zaman. Şimdi ilk yapman gereken şeyi söylüyorum. Ayaklarımı yıkayacaksın.
Ne? Ayaklarını mı yıkayacağım? Iy! Senin kokuşmuş ayaklarını yıkamak istemiyorum.
O zaman baban gelince atılırsın bu evden. Seçim senin.
He, tamam yıkayacağım.
Gel bakalım böyle.
Bunların hepsini babam için yapıyorum.
Yıka bakalım köle. Güzel yıka her tarafına. Oh! <laughs> Seni kölem yapacağımı söylemiştim. İnanmamıştın bana. Ne oldu şimdi? Bak ayaklarıma kadar yıkıyorsun.
Bunların hepsini babam için yapıyorum.
Tamam, yeter bu kadar. Şimdi başka bir görev vereceğim sana.
Ne isteyeceksin şimdi benden?
Biliyor musun Ömerciğim? Ben hep küçük bir köpeğim olsun istemiştim ama hiç olmadı.
Nasıl yani?
Sen benim küçük köpeğim olacaksın Ömer. <laughs>
Ne? Küçük köpeğin mi olacağım? Hayır.
Hayır deme şansın olduğunu sanmıyorum Ömer, kendine gel. Hadi hemen diz çök ve havlamaya başla. <laughs>
He, bu kadarı da çok fazla. Yapmayacağım bunu. Ben senin kölen değilim. Zengin iyi misin? Kendine geldin mi?
İyiyim ya iyiyim. Ne oldu orada bana? Bir an kendimi kaybettim. En son yere düştüm hatırlıyorum. Şimdi buraya gelmişim.
Zengin, aşk büyüsünün etkisiyle kalbin çarpıntı yapmış. Vücudunda kaldıramadı bunu, bir anda bayıldın.
Aa, aşk demişken iyi aklıma getirdiniz. Cemre'yi özledim ben. Cemre'nin yanına gitmek istiyorum.
Zengin hala Cemre diyorsun ya. Tüm bunlar onun yüzünden geldi zaten başına. Kendine gel. Gerçekleri gör artık. Böyle devam ederse öleceksin.
Çocuklar, ben ölsem ölsem Cemresizlikten, aşk acısından ölürüm. Başka türlü ölmem ölmem. Onun yanındayken kendimi cennetteymiş gibi hissediyorum.
Ya bu ne biçim bir büyü ya böyle, şuna bak.
Oo, senin planın neydi? Keşke zengini kurtarsaydın. Ömer'e yazık olacak o kadınla baş başa kalırsa.
Ya hala Cemre'ye suç atıyorsunuz. O çok iyi biri. Çok mükemmel bir anne olur Ömer'e.
Fakir planım şu. Zenginin gerçeklerle yüzleşmesini sağlayacağız. Onu ne sen ne ben ikna edebiliriz fakir. Onu ancak Ömer ikna edebilir. Ömer'i zenginin karşısına getireceğim ve diyeceğim ki Ömer, babanın gözlerinin içine bakarak konuş onunla. Sevgi çok kuvvetli bir güçtür fakir. Bunun üstesinden gelebileceğini düşündüm. Tek şansımız bu.
Oğuz ama ya işe yaramazsa?
Başka şansımız yok fakir. İşe yaramak zorunda.
Bak kalbim yine çarpmaya başlıyor. Sanırım Cemre'yi görememekten.
Oğuz bak, zengin yine fenalaşmadan durumu kurtarmalıyız. Tek şansımız oysa hadi o planı uygulayalım. Eve geçelim.
Hadi fakir, zengin de al gel.
Cemre seni çok özledim.
Benim almama gerek mi var? Kendisi dünden razı zaten.